Arkadaşlar bugün kardeşime kışkırtma yapacağım. Kardeşimi ölene kadar kışkırtacağım, yemin ederim. Kardeşimi sinir hastası yapacağım. Hatta sinirden bayıltacağım. İsterseniz Allah Muhammed geldi. <laughs> Muhammed hayırdır lan sen, ne oldu? Git kapıyı kapat. <laughs> Muhammed tam zamanında geldin he. Üf ya. Neyse Muhammed, neden beni mi dinliyordun sen kapıdan? Ne?
Seni dinliyordum ya zaten.
Ne dedim ben?
Dedi de beni çağırdı. Ben hemen tuştum. Tabii açtım derdim.
Neyse bir şey anlamamış ne dediğimizi. Neyse hadi. Muhammed. Hadi merhaba arkadaşlar de başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynuyor.
Evet, bugün kılıç oyun oynayacağız. Hadi sen hangi adamsın? Dur sen şu adamsın. Sen şuraya geç. Buraya geç. Muhammed şu kırmızı adam. Kırmızı şapka. Ben siyah gözlüklüyüm. Hadi başlayalım Muhammed. Hangi silah alacaksın?
Şunu.
O bot mu?
Hı.
Okey. Bir de önemli bir duyuru da söyleyelim. Artık her gün video atacağız değil mi?
Hı.
Atmamak yok. Eğer atmazsak bir de en geç ikinci günde, üçüncü günce atarız yani. Bundan emin olun. Hihi. Oh yeah, yuhu. Muhammed. Hadi bakalım başlayalım. Yani siz anladınız neye başlayalım. Değil mi? Allah ne oluyor bana? Ne oluyor Muhammed? Hadi sen git zombileri öldür. Ben de sana yardım edeceğim. Yardım edeceğim. Hadi hadi sen zombileri öldür hadi. Hadi zombileri öldür sen. Çabuk zombileri öldür. Muhammed.
Oo!
Baba geldi. Baba zombileri öldür Muhammed.
Oo! Oo!
Muhammed zombileri öldür. Yardım et bana. Hadi ölüyorum. <laughs> Aynı anda yaptık. Muhammed hadi sen savaş bakayım gerizekalı keriz. Hadi hadi savaş sen hadi. Hadi.
Budi.
Body mi?
Budi.
Body. Buddy ne yapıyorsun Buddy?
Budi.
Muhammed sen mi bizi kışkırtıyorsun?
Budi. Budi.
<laughs> Muhammed sen ne yapıyorsun lan? Bu ne biçim video oldu?
Budi. Budi.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen beni kışkırtıyorsun. Bu ne? <laughs> Oğlum ben bu çocuktan bir şey anlamadım. Bu bizi kışkırtıyor yemin ederim. <laughs> Muhammed baba geldi, öldür onu. Ben uğraşamam. Benim şeyim var. İşim var. Evi evi açı. Öldür. Öldür öldür. Lan lan adam geliyor. Öldür onu. Lan Muhammed. Vallahi bu çocuk beni kışkırtıyor. <laughs> Bir çocuk önceden dünden razıymış lan beni kışkırtmaya. Lan oğlum.
Lan sen niye beni kışkırtıyorsun? Benim seni kışkırt... Lan öleceğim! Lan! Muhammed! <laughs> Lan oğlum senin ölmen lazımdı. Aa, hayır!
Hadi yeniden başlayalım.
<laughs> Çocuk beni kışkırtıyor. Muhammed. Oğlum sen beni kışkırt. Allah dur ekran şey. Lan Muhammed yanlışlıkla şeyi kıstık ya. En azından kışkırtma kelimesinin ne olduğunu bilmiyor. Muhammed kışkırtmak ne demek? He? Muhammed kışkırtmak ne demek? Neyse bilmiyormuş, anladık. O yüzden istediğim kadar söyleyebilirim. Muhammed biz troll. Çocuk beni trollüyor. <laughs> Çocuk beni şu anda trollüyor. Abi yapma abi sus Allah rızası için. Muhammed dur bir. Dur seninle bir şey konuşmalıyız. Muhammed sen mi beni trollüyorsun?
Hı.
Bu ne lan oğlum? Benim seni trollemem lazım. Neyse hadi hadi oyuna devam. Lanet olsun. Dur neyse hadi. 2 vs 2 atalım. Ben seni içinden geçeyim. Hadi bakalım. 2 vs 2 atalım hadi. Sen o silahla mı oynayacaksın? Bak şimdi bak. Ya sus be, yapma. Yok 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 yok. Dın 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 dın. <laughs> Abi Efo. Geliyorum ya. Ay ah kemiklerim kır.
Dur bir şey alacağım.
Çocuk harbiden beni troll. Bomba sen niye videoyu geçtiğimizde çıldırıyorsun? Niye öyle yapıyorsun? Ya Allah rızası için şunu yapma, şunu yapma. Ya adam ya. <laughs> Ağlayacağım. Abi biz yanlış elemanı seçtik. Bari anamı babamı trolleyeydim. Lan abi vurma vurma. <laughs> Abi yapma. <laughs> Oğlum biz trollüyoruz. Sen bizi trollüyorsun. Ne ben de yapacağım. Evle evle. Evle evle evle. Evle evle evle. Emne emne evle. Emne emne evle.
Öpçü öpçü öpçü. Lan oğlum ben de çıldırdım senin yüzünden. Lan oğlum bu ne, bu ne? Neden böyle? Neden sen beni trollüyorsun? Neyse sen öldün. Olamaz. Muhammed dur bak. Kardeşim bak, güzel kardeşim. Allah rızası için sessiz ol. Allah rızası için sessiz ol, tamam mı? Olacak mı sessiz? He? Muhammed çıldırtma beni, çıldırtma beni, çıldırtma beni. Yapma, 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 yapma. Elleme, elleme, elleme. <laughs> Çocuk iyice çıldırıyor. Muhammed bak kardeşim bak, seni benim trollemen lazım. Tamam mı? Ben hazır mıyım? Tamam koy onu. Neyse abi. <laughs> Abi biz trollendik ya.
Tamam, bu sefer yapmayacağım.
Abi. Sus. Yoksa gidersin he. Yapacağım mı lan bir daha? He?
Dur bir şey yapayım.
Ha, dur, durdum tam durdum. Ha, dur. Ha, hadi bir play. Ha. Hadi hadi. Bak beni başka bir adam oynuyor. Ben oynamıyorum şu an. Mahmut kendisini oynuyor. Isla Tokyo'su varmışın bir yolda. Neyse boş ver. Hadi hadi başlayalım. Hadi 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 ölümsüz olalım. Değil mi?
Hı hı.
Artık ölümsüzüz. Muhammed. İstediğimiz kadar oynayabiliriz çünkü aa lan ölümsüz değil. Oğlum ben can azaltmasını kaldırdım ama olamaz. Ölümsüz değiliz. Ya Muhammed, haritanın sonuna gidiyorum. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden. Abi bir şey diyeceğim. Bu standart bir video oldu. Şeyle alakası yok. Muhammed ben seni trollemiyor muyum? Sen mi beni trollüyorsun ha?
Hı hı.
Muhammed sen cidden çok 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 psycho bir çocuksun. Psycholuk fışkırıyor her yerinden fışkırıyor. Bir de şunu şöyle yapmasam. Bir de eve çıldırma, telefon uçuyor. Lan telefon gidiyor. Muhammed getir telefonu. Heh, aferin. Oğlum bak çıldırdın. Tamam abi. Abi tamam dur. Oğlum taşlar öldürün onu. Öldürün. Benim Thanos'um. Aa Muhammed.
Yanından bitti.
Vallahi bu çocuk beni trollüyor. <laughs> Muhammed sen kesin kapıda her şeyi dinledin ha. Değil mi? Oğlum sen ne işin var şimdi? Sen niye beni kapıda... Şimdi sen niye beni... <coughs> Bak. Yapacağım mı lan? Ha? Seni bıçakla soyarım. Yapacağım mı lan?
Nasıl?
Abi tamam. Oh. Muhammed. Sen neden beni trollüyorsun? Abi ben seni trolleyeceğim. <laughs> Muhammed. Vallahi ben daha dayanamayacağım. Hadi kapanışı yapalım. Hadi Muhammed kapanışı yap. Allah rızası için. Sen kapanışı yap hadi. Hadi sen diyebilirsin. Ben abimi trolledim. Abim beni trolleyemedi diyebilirsin. Hadi de bakayım. Hadi.
Başlayalım.
Ne oyun oynamıyoruz. Kapanışı yapıyoruz. Kapanış yapalım. Yine video çekeceğiz zaten. Hadi Muhammed ne demek istiyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Hayır hayır başlamıyoruz. Kapanış yapıyoruz. Ne diyeceksin? Arkadaşlar ben abim falan trolledim diyebilirsin.
Abim falan trolledim.
Abim beni trolleyemedi.
Hadi görüşürüz.
Ay, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahakine Muhammed bunun senden intikamını böyle böyle söke söke alacağım. Böyle böyle kafana parmağımı geçireceğim. Böyle ayağından çıkaracağım. Böyle söke söke alacağım senden bunun intikamını. Hadi arkadaşlar bye. Dur lan. Bye.